Kerbela yastır. Kerbela matemdir. Kerbela acıdır. Kerbela gözyaşıdır. Kerbela kandır. Alemlerin rahmeti, iki cihan güneşi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve onun vekili olan, varisi olan, halifesi olan Hazreti Ali Efendimizin biricik evladı İmam Hüseyin Efendimizin ve 72 ashabının susuz şehit edildiği yerdir Kerbela. Hazreti Hüseyin Efendimizin derdi su değildi. Derdi su olmuş olsaydı eğer Fırat da onun olurdu, Dicle de onun olurdu. Su olmadığı için Fırat irin oldu, Dicle de zehir oldu. Tek derdi vardı, o da haktı Hazreti Hüseyin Efendimizin. Peygamber Efendimizin yeryüzüne yaymış olduğu İslam'ın hakkıydı. Ve Hazreti Ali Efendimizin devam ettirdiği işte o İslam hakkıydı. Kufelilerin Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ihaneti sonucu ve o kadar mektuplarına rağmen ihaneti sonucu Hazreti Hüseyin Efendimiz Kufe'ye ilk önce rapor alması için amcasının oğlu olan çok sevdiği Müslüm bin Akil ve iki evladını Kufe'ye gönderdi. Önceden işler iyi gidiyordu. Daha sonrasında Müslüm bin Akil'i ve iki evladını Ömer İbni Sad kallehçe şehit etti. Müslüm bin Akil Hazreti Hüseyin Efendimiz'e son mektup gönderdiğinde Hazreti Hüseyin Efendimiz'in eline 8. veyahut da 9. konaklamasında geçti. Lakin çok geçti. Kufe yolunu tutmuştu Hazreti Hüseyin Efendimiz. Kerbela'ya varmıştı. Oranın Kerbela olduğunu öğrenince Hazreti Hüseyin Efendimiz orada konakladı ve çadırını açtı. Ve tekrardan geri dönmek istemedi. Çünkü oranın Kerbela olduğunu biliyordu. Ve Peygamber Efendimiz bunun haberini önceden Cebrail aleyhisselam aracılığı ile vermişti. Cebrail aleyhisselam diyordu: Ya Resulallah, çok sevdiğin, öpüp kokladığın, sevmelere doyamadığın torunun, evladın olan İmam Hüseyin'i Kerbela'da şehit edecekler diyordu. Ve bunu bildiği için Hazreti Hüseyin Efendimiz geri adım atmadı. Çünkü tek derdi vardı, haktı. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.